Herkese selamlar millet. Bugün size yeni bir Dogecoin mining sitesinden bahsedeceğim. Site çok yeni. 2 günlük falan sanırım. DogexPro. Hani DogexPro'ya çok benziyor. Hemen hemen mantığı aynı. Sadece bir arayüzü farklı. Hatırlıyorsunuz DogexPro tam 18 gün çalışmıştı ve oradan gerçekten güzel paralar kazanmıştık. Ben dahil sıfır yatırımla bile sadece referans geliriyle 400-500 liraya yakın bir para çekmiştim oradan. Burası da yeni bir site arkadaşlar. Buraya da yatırım yapıp mining, yani sizin için çalışmasını bekliyorsunuz. Hiç yatırım yapmadan günde bir Doge kazanıyorsunuz. 50 günde ödeme alabilirsiniz. Tabii ki site 50 gün dayanır mı dayanmaz mı orası bilemeyiz. Şimdi buradan açıklama kısmından kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ben size bir göstermek için şöyle yeni bir tarayıcıda açayım. CTRL-V yapayım ve gideyim. Açıklama kısmındaki linke tıklayınca sizi bu şekilde bir adrese gönderecek. Böyle bir arayüzü varmış. Şöyle Türkçe'ye çevirip bakalım buradan neler varmış. Sıkça sorulan sorular, hizmetlerimiz falan diyormuş. <clears throat> Biz nasıl çalışırız kısmına gelip bir bakalım. Türkçe'ye çevir. Giriş ve kayıt falan filan demiş burada. Evet, istediğim bilgiyi buradan alamadım. Bulut madenciliği diyor. Sıkça sorulan sorular kısmına gelelim. Nasıl giriş yaparım kısmı var. Hesap güvenliği nasıl korunur? Dogecoin nasıl çekilir diye bir şey varmış. Şöyle Türkçe'ye çevirmiyor musun? Ha, burada diyor ki işte 50 Doge'ye ulaşınca sizin cüzdanınız zaten otomatikman kayıtlı ya, hani DogexPro'daki gibi. O şekilde çekebiliriz. <clears throat> Doges Pro her zaman açık kalması gerekiyor mu? Hayır arkadaşlar, açık kalması gerekmiyor. Para çekme talebi ne zaman ödedi? Yatırdığım Doge'yi geri alabilir miyiz? Bunu bir kopyalayalım. Benim İngilizcem bu kadar yetmiyor. Çeviri yapalım. Hadi ya. Arkadaş bu tarayıcının da kötü yanı bu işte bak. Bize Bitcoin kazıyor ama birazcık kötü bir şey. Yatırdığınız Doge ile DogexPro cihazları kullanma hakkını satın alırsanız yatırım tutarına göre satın aldığınız harfiyat bilmem ne. Bu nedenle yatırdığınız Doge'yi değil kazandığınız Doge'yi geri çekebilirsiniz diyor arkadaşlar. Hani mesela 100 tane Doge yatırdım, onu geri çekemiyorsunuz. <clears throat> Yatırım kaydettim bilmem ne. Bir seferde 50'den az Doge gönderirsem ne olur? Desteğe ulaşırsanız siz sakın öyle bir şey yapmayın. Hani kesilen Doge'yi falan da hesap ederek gönderin. Burada aldığı yatırımları görüyorsunuz. 1089 Doge'yi almış. 990 almış. Bayağı da iyiymiş bu arada. 1100. Bayağı iyi yatırım alıyor arkadaşlar. Bilmiyorum hani eğer birazcık daha hani videoları çekilmeye başlarsa diğer YouTuber'lar tarafından bu site bayağı gider gibi. Uzattım ben konuyu birazcık. Size şimdi buradan Paribu'dan, yok buradan değildim. Direkt şuradan Paribu'dan bir hesap açıp aman Dogecoin cüzdanı alıp size bir göstereyim.
Cüzdan kısmına geleyim. Nasıl giriş yapıyoruz falan hepsini göstereceğim arkadaşlar size. Buradan yatır kısmına tıklayıp ben buradan cüzdanımı kopyalıyorum. Sizin borsanıza göre farklıdır. Buradan Dogecoin cüzdanımızı yapıştırıyoruz ve giriş yap diyoruz. Ve her şey aslında bu kadar arkadaşlar. Sizin için kazmaya başlıyor. Eğer yatırım yapmayacaksanız da giriş yapın. Bakarsanız site 50 gün devam eder ve 50 günün sonunda 50 Doge kazanırsınız, çekersiniz. 50 Doge'nin miktarı neymiş bir de ona bakalım. Kolay al sattan. Ama çok da bir şey değil ya. 50 Doge'nin değeri 22 TL'ymiş arkadaşlar. Şimdi burada geldiniz, yatırım yapacaksınız. Nasıl? Depozito kısmına gelin arkadaşlar ve buradan mevduat adresi oluştur diyorsunuz ve sadece size özel bir cüzdan adresi veriyor. Şu anda parayı kaç günde amorti ediyor onu pek anlamış değilim. 1 DH 1 köpek diyor saatte sanırım arkadaşlar. Yani nasıl oluyor gerçekten anlamış değilim ben de onu. Muhtemelen 10 günde falan diğer siteler gibi amorti ediyordur. Yani ne kadar erken girersek o kadar iyi. Çekil kısmından da paranızı çekebiliyorsunuz. Bir madenci seçin diyor. Buradan kazım yapan madenciyi seçip para çekme tutar artık ne kadar biriktiyse minimum 50 doge olmak şartıyla çekip giriş yapıp deyip çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Sitemiz bu şekilde. Ben de şu an bakiye kalmadığı için, param kalmadığı için yatırım yapamıyorum. Parayı başka bir siteye, yani videosunu izleyeceksiniz zaten. 200 doge başka bir siteye yatırdım. Ama yine de buraya da yatırabilirim. Bakalım ne olacak, ne edecek. Şimdiden herkese ben bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Belki yeniden bir yerden para bulup yatırabilirim. Hani siteye güvencim var birazcık. Bu tarz sitelerden sürekli kazanıyoruz. Şimdiden herkese ben bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler.